Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. on üç Kasım Başak Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi sevgili Başaklar, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim bakalım. Yorumlayalım fincanımızı. Hemen dikkat edersen fincanın daha en dışında, daha açmadan burada sanki böyle elini, hani asker selamı vardır ya, şöyle elini alnına koyar da. Bak burada şu dirseği asker selamı veren birisi çıkmış. Adının içinde E harfi olan birisi. Bak ayağındaki botlarına falan bile bak böyle bir aydınlıkta çıkmış. Ve askerin arkasında bir kelebek var. Bu asker e, kimse senin evladın olabilir. Bir askerlik durumu var belki de. Bununla ilgili bazı gelişmeler var ve o askerlik döneminin ardından da hayatında değişimler olmaya başlayacak. Kelebekler falan var. Hadi bakalım. <clears throat> E şöyle bir bak. Bak gördün mü, sıkıntılar falan hepten gitmiş. Vallahi fincanının ortasında resmen bir yılan var. Reptilyan. Bak ağzı, gözleri, kafasında şapkası bile var. Hatta böyle omuzlarına kürk atmış ama resmen bir yılan. Yani şimdi bak diyor ki hani fincanın dibi falan temiz, demek ki yüreğin ferah. Yani ne olacak? Uzun süredir <clears throat> uzun süreli bir ne bileyim böyle sıkıntının şu an artık kalbini yormadığını, işte ne bileyim artık böyle biraz daha rahatladığını, hafiflediğini, bir şeylerin hayata hayatında çözüme kavuştuğunu gösteriyor bize. Çünkü bakar mısın, temiz yani, tertemiz. Ama bir düşman var, bunu unutma. Şimdi burada diyor ki bu senin, e, sen Başak Burcu'sun. Başak Burcu'nun detaycı yapısından kaynaklanan yani bir takım ama endişelerin, hani böyle evet büyük sorunları, büyük endişeleri atlatmışsın ama yani senin kendi yapısal durumundan dolayı bir hala ufak tefek endişelerin olabilir. Ama azalmış, çok çok azalmış. Hatta güzellikler var gördüğün gibi. Şimdi burada bize diyor ki yakın zamanda bir takım olaylar, bazı hızlı gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Ne olacak? Hayatında hızla, hızlı ilerleyen, ardı ardına gelen olaylar, ne bileyim böyle yoğun bir koşturmacanın olduğunu gösteriyor. Çünkü fincanın dibinde rahatlık ama bir takım koşturmacalar var. Özellikle de adının içinde E ve F harfi olan birisiyle alakalı olabilir bu koşturmacalar. <clears throat> Yoğun bir koşturmacan var gibi görünüyor. Şimdi diyor ki burada senin organize olma isteğine rağmen, ne bileyim böyle bütün kontrolüne rağmen kontrolünün dışında bir takım gelişmeler olmaya başlamış hayatında. Hani böyle ne kadar rahatlık, netlik olsa da kontrolün dışında bir takım gelişmeler seni yormuş diyor. Evet, seni biraz yormuş gibi görünüyor.
Şimdi şurada bir takım karmaşık şekiller var gördünse. Evet. Mesela şöyle bir baktığımız zaman şu bir at kafasına benziyor. Demek ki bir konuda muradına ereceksin. Burada bir ütü çıkmış. Yani ütüyle ne yaparız? Çamaşırları düzeltiriz değil mi? Bu da diyor ki hayatında bir şeyleri düzeltmeye başlayacaksın diyor. Yani geçmişteki konuları, olumsuz olan durumları, olumsuz olan kişileri, bir takım bir, bazı birileriyle mücadelelerin vardıysa artık burada bunları düzeltme fırsatları yakalayacaksın. Şuralarda sanki böyle örümcek ağları gibi bir şeyler çıkmış. Şimdi burada diyor ki uzun bir süredir kafanı kurcalayan, belki de çözmekte zorlandığın, birbirine girmiş konular var diyor. <clears throat> Belki iş hayatınla ilgili olabilir. Belki ne bileyim böyle bir projede çok fazla detaylara takılmışsındır. Bu takıldığın detayların içerisinden çıkamıyorsundur. De- detaylara takılmış olman senin burcunla orantı e, ne diyor? Do- senin burcunla orantılı olarak ilerliyor. Çünkü sen de detaycısın. Şimdi burada diyor ki <clears throat> e, <clears throat> yani hani böyle bir türlü içine içinden bazı olayların, durumların içinden çıkamadığın hissi içerisindesin diyor. Yani bu durumda senin biraz enerjini emiyor, biraz seni yoruyor gibi gösteriyor. Ancak bu sorunlar artık e, yani yakın zamanda hafiflemeye başlayacak. Yani bundan da kurtulacaksın, merak etme. Bak aydınlıklar, temizlikler ve yalnız üzerinde bir göz var. Dikkat et, biraz fazla göze geliyorsun. Bak bu da senin kısmetin. Çok uzaklardan gelecek olan çok güzel bir haber var. Evet. Şimdi ne dedik? İki dakika dondurdum, kusura bakmayın. Şimdi burada dedik ki bazı yani böyle uzun süredir kafanı kurcalayan, çözmekte zorlandığın, birbirine girmiş bir takım konular var. Yani sanki böyle bir şeylerin çıkmaza girdiğini falan hissediyorsun ama bu diyor ki ancak bu sorunlar artık hani fincanın üst kısmına kadar da gelmiş ya artık böyle. Artık burada yakın zamanda hafiflemeler olacak gibi görünüyor. Evet, şimdi aydınlık daha aydınlıklar yoğunlukta gibi görünüyor. Mesela böyle seni çok mutlu edecek para konuları ile ilgili beklediğin haberler varsa bunlarla ilgili kocaman bir kartal böyle hanenin içine doğru giriyor. Demek ki çok güzel haberlerin geliyor. Hem maddi hem manevi diyebilirim yani. Evet, olumlu gelişmeler. Şimdi burada fincanımız bayağı aydınlık görünüyor. Olumlu gelişmeler var. Olumlu gelişmelerle alakalı bir gelecek de var. Yani geleceğinin de güzel olduğunu temsil ediyor bize. Yakın gelecekte bir kere seni daha az yoracak, ne bileyim böyle daha net, daha ferah bir döneme geçiş yapmak üzeresin diyor. <clears throat> Şimdi Bir uğur böceğine benzeyen, sanki böyle hani uğur böceği gibi, küçük bir kuş gibi. Belki bu ne olabilir biliyor musun? Beklenmedik bir kısmetin, bir şansın, hayırlı bir haberin yolda olduğunu gösteriyor. Yalnız dikkat edersen bak, uğur böceği, kuş dedik ama şurada bir de kaplumbağa var. Dikkat et, kaplumbağanın içinde bile oturan birileri var. Yani de, hayırlı bir haber, hayırlı bir haber, belki evle alakalı hayırlı bir haber geliyor. Şansın, kısmetin, artık bu şansı, kısmeti, bolluğu, bereketi artık hani bunun, hani bugüne kadar hep istekti, hep hayaldi ya, artık bunları somutlaştıracaksın diyor. Evet. Şimdi hayatında hızlı ve hızlı bir akış içerisindesin. Dileklerinin, beklediğin şeylerin hızlıca gerçekleşmesi gibi zamanların içindesin. Sıkıntıların çabucak gidecek. Ne olacak? Sıkıntıların çabucak gidecek. Ne bileyim, niyetlerin, dileklerin kalıcı bir şekilde gerçekleşecek. Ayrıca bu fincanı kapat dediğimde tuttuğun dileğin de inşallah gerçek olur. E, detaylı şimdi ne diyor? Bir konu etrafında dönüp duruyorsun. Hayatında bir ana konu var. O konu etrafında dönüp duruyorsun. Ama diyor ki detaylar netleşecek artık o konuyla ilgili diyor. Ve sadece temel meselenin kalacağı anlamına geliyor. Evet, yani güzellikler var. Geçmişte veya şu an üzerinde çalıştığım bir konuyla ilgili çok fazla analiz yapmaktan kaynaklanan bir yorgunluk var özetle. Ama fincanımızın dibinin temiz olması, aydınlık olması, bu karmaşık dönemin yavaş yavaş sona erdiğini, ne bileyim böyle iç huzurunu bulacağını, beklediğim e, ne denir ona, ferahlığa, maddi ve manevi kavuşacağını, hızlı haberlerin geldiğini, yolların, güzel gelişmelerin olduğunu gösteriyor bize. Şurada sadece bir karmaşıklık var. O da diyor ki karmaşık bir dönem ama bu dönem ne oluyor? Artık hayatında geride kalıyor. Evet, bu karmaşık dönemi geride bırakıyorsun. Önümüzdeki dönemde daha ferah, daha net, hayırlı haberlerle dolu çok güzel bir zamana giriyorsun. Endişelerini bırak çünkü yolun aydınlanıyor. <clears throat> Bence güzel bir fal oldu. Ama böyle, böyle çok fazla dilim damağım kuruyor. Herhalde çok konuşmaktan oluyor. Şimdi şöyle bir bak bakalım. Şimdi sen bir ev konusuyla ilgili bir E, gelişme istiyorsun, bir gelişme. Yani belki taşınmak istiyorsun, belki bir ev almak istiyorsun ama bununla alakalı hayatında bir netlik yok ya, bu sadece bir düşüncede. İstiyorsun ki bununla alakalı somut adımlar otur, atılsın. Ama burada diyor ki bir böyle hayatında sorun gibi görünen büyük bir olay, büyük bir konunun tepesine çıkmışsın, oturuyorsun, elinde de bir tane gül var. Yani diyor ki hani böyle gül nedir? Güzelliktir değil mi? Böyle güzel kokar, güzelliktir. Diyor ki hayatına güzellikler geliyor diyor. Hayatındaki sıkıntılı, sakıncalı şeyler geçiyor. Burada yalnız böyle burada bir göze de benziyor. Dikkat edersen böyle bir göğüse de benziyor. Şimdi böyle göğüs bölgenle ilgili bir sorunun varsa zannediyorum ki bu burayla alakalı hemen böyle bir araba çıkmış. Yani bir belki de bir doktor ziyareti falan yapacaksın. Hani bir problemlerin varsa hiç merak etme, çözülecek. Çok büyük sorun görmüyorum ama çözülecek, merak etme. Şurada da bir aydınlık, bir temiz bir yol açılıyor önünde. Yani böyle kafa karışıklıkların biraz var. Bak mesela burada durmuşsun, kollarını iki yana açmışsın. Yani böyle geleceğe, nasıl diyeyim sana? Geleceğe böyle umutla bakıyorsun. Evet, gelecekten umutla bakıyorsun. Geleceğin de güzel çıkmış. Evet, burada ne diyor? Burada koc, kucağı, bak şurada, şurada gelin, ay kız nasıl yapacağız ya? Şuraya koyacağım. Bak şimdi şurada, şurada bir bayan var, görüyor musun? Bak gelinlik giymiş. Kollarını iki yana açmış. Kafasının üzerinde bir erkek var. Kucağında kocaman bir demet çiçek var. Görüyorsun değil mi? Yani böyle gelin olmak, gelinlik. Bekarsan sen gelin olacaksın. Evliysen senin evladın belki gelin olacak, gelinlik giyecek. İşte ne bileyim böyle hayatındaki insan demek ki ona çok değer verecek ki böyle dolu dolu çiçekler, güller getirmiş. Gül, e, değil mi? Kırmızı güller sevginin belirtisidir. Hadi kart çekelim. Geçmiş, şimdi, gelecek yapacağız. Hı, hadi bakalım. Şimdi burada diyor ki risk almak, değil mi? Şimdi ne, ne demek istiyor bize? Geçmişinde diyor cesur ve öncü adımlar atmışsın. Yani hayatında önemli kararlar alırken riskler almaktan da kaçınmamışsın. Yani bu mevcut durumunu şekillendiren, belki de ne bileyim böyle hızlı ve iddialı bir başlangıç yaptığın anlamına geliyor olabilir. Ama şimdi diyor ki bu, bu riskler bazen bir maceraya atılmak, bazen de bir durumu başlatmak anlamına gelebilir diyor. Şu anki durumunda diyor ki yüzleşmekten kaçındığın duygusal ve gerçekçi konular var.
Burada, <clears throat> burada diyor ki bu kaçınma hali, yani şimdi bu ne olabilir? E, gerçeklerden kaçındığın konular var. Burada diyor ki e, duygusal duyguları ve sezgiyi temsil eden bir takım değişkenlikler var diyor. Yani bu kaçınma hali birazcık kararsızlık, biraz gel gitti durumlar olabilir. Ne bileyim böyle geçmişteki risklerin yarattırdığı sonuç, yarattığı sonuçlar olabilir. Zorlayıcı durumlar, dur, ne denir? Zorlayıcı duygusal durumlarla ilgili yani böyle aktif olarak bir yüzleşme içerisindesin diyor. Ama <clears throat> ne oluyor? Gerçeklerden kaçıyorsun. Ne oluyor? Geriye çekiyorsun kendini. Bu bir tür kendini kandırma durumu olabilir. Yani bazı gerçekleri kabul etmekte zorlanma dönemindesin. Gelecekte ise pervasız konuşmalar diyor. Gelecekte ise şu anki kaçınma durumunuzda, e, durumundan çıkarak çok güçlü ve yani pervasız bir enerjiyle hareket etmeye başlayacaksın. Bu demek oluyor ki hedeflerine doğru hızlı hızlı ve düşüncesizce bile olsa kararlılıkla ilerleyeceksin diyor. Bu enerji kontrolden çıkma veya detayları gözden kaçırma riskini de beraberinde getiriyor diyor. Yani geçmişteki risk alma gücünü, gücün sana geri dönecek gelecekte diyor. Ancak şimdi kaçın, şimdi e, kaçışın var ya, şimdiki kaçışının etkisiyle de daha dürtüsel ve e, yani ne denir, dizginsiz bir şekilde, yani çok ani, fevri bir şekilde hareket edeceksin gibi görünüyor. Yani hayatındaki risk alma, duygusal kaçış, kontrolsüz kovalamaca şeklinde bir dönüşüm geçirdiğini gösteriyor. Yani şu anki gerçeklerden kaçış halinin gelecekteki pervasız eylemlerini tetikleyeceğini işaret ediyor. Gelecekteki eylemlerinin sonuçlarını daha iyi yönetmek için şu anda neden kaçtığını anlaman ve bunlarla yüzleşmen gerekiyor diyor. Ancak bunlarla yüzleştiğinde gelir, yani per, şimdi pervasız konuşmalar ve düşüncesizce davranışlar da güzel değil. Yüzleşmelerini yap, somut adımlar at, doğru yolda ilerle. Canlar, bugünlükte bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.